Hayli hassas bir davaydı Hoca Çelebi. Emsal olacak bir hüküm vererek hiç kimsenin tesiri altında kalmadan yalnızca kanunlara ve vicdanına göre karar verdiğini bir kez daha gösterdin.
Hünkârım, vazifemi ifa ettim. Asıl ben bir kez daha adaletinize hayran kaldım hünkârım. Bu davayla herkes anladı ki icap ettiğinde vezir-i azamlar da mahkemeye çıkar.
Hı. Senin Ramazan-ı Şerif için tembihatlarına riayet ediliyor mu? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Umumiyetle riayet ediyorlar hünkârım. Etmeyenler de cezalarını çekiyorlar. Yalnız bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım. Şu anda payitahtta bir et sıkıntısı var. Kasaplar ketudası zamanında haber vermediler bize.
Nasıl olur bu Kadı Efendi? İstanbul senden sorulur. Sen neden tedbirini almadın?
Hünkârım, ketudalara güvenmekle kusurum olmuştur. Kasaplar ketudası bize haber vermeden eksiklikleri kendisi halletmeye kalkmış. Ama ben şimdi tedbirimi aldım. Birkaç gün gecikmeyle de olsa civar vilayetlerden koyunlar gelecek hünkârım.
Asıl mesele neymiş?
Bogdan voyvodası Petru Rareş mükellefiyetlerini yerine getirmemiş hünkârım. Her sene göndermesi icap eden koyunları Lehistan'a satmış.
Bunu divanda istişare edeceğiz. Bana teferruatlı bir malumat hazırla.
Emriniz başım üstüne hünkârım.
Gel.
Hünkârım,
Gel Pargalı. Çekilebilirsiniz.
beni görmek istemişsiniz.
Birazdan şehzadelerim gelecek. Bu akşamki teravih namazını birlikte kılacağız.
Şeref duyarım.
Pargalı, hala kırgın mısın bana?
Haşa hünkârım. Benim ne kırgınlığım olabilir? Ben hiçbir vakit sizin kararlarınızı tartışmadım, tartışmam da.
Pargalı, eğer ben bugün o mahkemenin kurulmasını istemeseydim, o vakit seni haksız yere koruyor konumuna düşerdim. Senin hakkındaki bu asılsız, çirkin iftiralar da çığ gibi büyürdü. Asıl mesele insanların hakikati görmesiydi.
Hünkârım, sizin itimadınız benim için her şeyden kıymetlidir. Onu kaybetmektense canımı kaybetmek evladır.
Gel.
Hünkârım, şehzadelerimiz geldiler.
Hala. Gidelim.